olan, kutsal olan Tanrı'yı mı yargılamaya çalışıyorsunuz? Onun ahlakını mı yargılamaya çalışıyorsunuz? Yani ne yapmaya çalışıyorsunuz? <laughs> Burada geçmiyor ama yine de bugün duyduklarımı sizinle paylaşayım. Biliyorsunuz daha sonraki bölümlerde üvey kız kardeşleriyle evlenmelerine izin veriliyor. Yani baba bir ama anne ayrı olan kardeşler evleniyorlar. Hatta Davut da, Davut'un oğullarından biri de e, annesi ayrı olan bir kardeşiyle e, yani beraber olmuştu. Demek ki bunlar oluyor böyle şeyler. Ama bu şu anda tamamen yasaklanmış yani. Bunu yasaklayan kişi Tanrı'dır. E, o zaman belki bazıları diyor ki biyolojik olarak o zaman sakınca doğurmuyordu diyor. Biz bilemeyiz. Onu biz mantık yürütüyoruz. Muhtemelen öyleydi. Şimdi diyor insanın genetiği bozulduğu için işte kuzen bile sıkıntı diyor. O zaman tabii olay kuzene kadar gider, akrabaya kadar gider. O zaman onları da yasaklayalım. Benim mesela işte Amerika'da şey var, bir kuzenlerim var. Halamın oğluyla amcamın oğlu evli. İşte orada bir Katolik kadın bunlarla tanışıyor falan, konuşuyor. Sonra aa diyor siz kuzen misiniz? Nasıl evlenirsiniz? Yani kuzenler evlenmiyor Katoliklerde. Yani bize göre gayet normal yani. Amca kızımla al, ne yapayım, yabancıyı alacağımı onu alayım. Yani en azından anlarız yani birbirimizi. Yani onlar da ona şaşırıyor. Dediğim gibi Adem ve Havva'dan oldu bütün insan nesli ve Tanrı'nın ahlaki yargısını biz değerlendirmeye kesinlikle kalkmayalım kardeşler. Çok özür dilerim. <laughs> İlk defa bir yayında hapşuruyorum. Şimdi efendim Kain'in soyunu anlattık. Kain'in soyundan da çok iyi kişiler çıkmadı. Bir tanesi silah tüccarı oldu, silah imal etti. Bir tanesi de müzik aletleri buldu, kafayı bulalım, dağıtalım dedi, takılalım dedi. Bu sırada bunların babalarından biri de boş durmadı. Bakın ne yapmış. Bu da gitti onu yaraladığı için. Yani bir gençle tartışıyor ve genci öldürmüş. Bir adamı o da öldürüyor. Bu da pek bu duruma üzülmüyor. Diyor ki yani Kain'in diyor yedi kez öcü alınıyorsa benim yetmiş yedi kez alınsın diyor. Yani neden olabilir? Çünkü Kain suçsuz öldürmüştü. Ama bu diyor, bu genç diyor beni yaraladı diyor. Yani böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Bazen günümüzde de oluyor. Gençler gücüne güveniyorlar. Gidiyor adamı dövüyor, tokatlıyor. Adam da silahı çekiyor, çat vuruyor. Sonra da pişman oluyor.
Yine cinayet var. Ama burada biraz kendini savunuyor. Beni yaraladı diyor. Ama yaralayan olaylar zinciri nasıl oldu bilmiyoruz. Ama bu insanlar, bu cinayetlerin hepsinin temelinde artık kibir var insanlarda. Yani ben kent kurdum, ben şunu yaptım, sen kimsin, geri geliyorsun, gel bakayım, tartışıyorlar. Yaralıyor, öldürüyor. Biri durup dururken silah yapıyor. Niye silah yapıyorsun? Amacın ne? Birisi gidiyor oradan buradan kadın topluyor. İki tane kadın almış. Biraz yani bu ne kadar Nemrut gibi olmasa da yani burada şey gibi bir şey var artık yani. E, ne gibi diyeyim yani e, zorbalık var. Artık dünyada zorbalık var. İnsanın insana zulmü var. Bu arada bizim zavallıcık Adem ve Havva bütün bu olaylara bakıp kim bilir ne hissettiler ya, bunlar nasıl bu hale geldi dedi. Bütün bunların içinde yani hayat devam ediyor. Tıpkı Kain'in hayatının devam ettiği gibi Adem de karısıyla yine yattı. Havva bir erkek çocuğuydu. Çocuk doğurdu. Tanrı Kain'in öldürdüğü Habil'in yerine bana başka bir oğul bağışla diyerek çocuğu Şit adını verdi. Şit'in de bir oğlu oldu. Adını Enoş koydu. Tabi dediğim gibi olaylar yani belki bunlar yüz, iki yüz, üç yüz yıl içinde olan olaylar. Şimdi bakın dedim ya biz büyük ihtimalle Kain'in soyundan değilim değiliz diye. İşte diğer bütün insanlar, İsa yani iyi peygamberler, Yahudiler, Nuh, İbrahim hepsi bu yeni küçük doğan, bu yeni doğan Şit'in soyundan. O kötü Kabil'in soyundan değil. Şit soyu, e, İsa Mesih de Şit soyundan. O da doğu çocuk doğuyor, Enoş koyuyor, onunla biz. Şimdi o zamanlar insanlar Rabbi adıyla çağırmaya başladı. Yani Rabbi adıyla çağırmak ne demek? Muhtemelen tapınmaya başladılar. İşte adını söylediler, Tanrı onlara nasıl anlattıysa. Dua etmeye başladılar. Ee, bir çeşit Tanrı'ya bir dönüş ve arayış var. Özellikle de bakın Şit'ten sonra diyor. Yani demek ki bu Adem, Havva, Şit, o grup Tanrı'ya adıyla çağırıyor, Tanrı'ya dua ediyor, Tanrı'ya işte efendim ibadet ediyor, Tanrı'ya kurbanlar kesiyor, hayvanlar kurbanlar kesiyor. Bütün bunları yapınca başka insanlar da onu görüyorlar. Dolayısıyla ilk müjdeleme başlıyor. İnsanları Tanrı'ya getiren bir şey başlıyor. Kabil'in ailesinden değil, burada yine merkezde bir grup insan doğruyu yapıyor.
Şimdi kardeşler, e, yani genelde şöyle bir soru var. Yani bu kitapta İsa Mesih, bu bölümde İsa Mesih nerede var? Şimdi ne demiştik? Kain kurtarıcı olarak bekleniyordu annesi babası tarafından ama Kain o değildi. Bundan bin yıllar sonra İsa Mesih doğdu. İsa Mesih de bir sunu sundu. Bir ve tek defada bir sunu sundu ve bütün sunuları ortadan kaldırdı. Çünkü o sunu yetiyordu. Kendi hayatını, kendi isteğiyle bizim için, bizi kurtarmak için, bizi sevdiği için ve babanın isteğine uygun olarak kendi canını kendi isteğiyle verdi. Kimse ondan canını almadı, o kendi verdi. Kurban olarak kendisini verdi. Yani doğru bir sunu verdi. Biz de bu sunuyu kabul ediyoruz. Zaten bütün bu sunular, yani gelecek olan kimdi? Yılanın başını ezecek olan işte İsa Mesih geldi. Başkası yılanın başını ezemedi. Yılan da onun topuğuna saldırdı. Ona eziyet etti, öldürdü ama öldüremedi İsa Mesih'i, yok edemedi. İsa Mesih ölümü yenerek şeytanın elindeki ölüm gücünü artık etkisiz hale getirdi. Ölümden korkmayın. Rab'le iyi bir ilişki kurmak için arkadaşlar sunu lazım. Şimdi sunular başka ayetler de var. Yani şimdi başka ayetler konu dağılmasın. Ama Tanrı sunuya değil de yürek tutumuna bakıyor. Tabi yürek tutumundan da sununun şekli biraz belli oluyor. Ama Tanrı'nın bazen mesela Davut bir kere sunu sunmuyor. Kurban da sunmuyor. Ya o kadar bir günah işliyor ki yani sanırım bu Batşeva ile olan bir şey gibi. Tanrım diyor keşke diyor yani kabul etsen diyor sunu sunardım diyor ama diyor sen sunudan hoşlanmazsın. Sen ancak tövbekar bir yürekten hoşlanırsın. Sen ancak ezik bir yürekten hoşlanırsın diyor. Gerçek sunu temiz bir niyetle dua etmektir. Ve bu da genelde gizli yapılır. Tanrı'nın kabul ettiği gerçek sunu, gerçek samimi ilişki budur arkadaşlar. İyilikleri de, ibadeti de gizli yapın ve yürekten yapın ve Tanrı için yapın. Habil yani herhalde suçsuz ve o imanlı bir kişi. Onu cennette göreceğiz Habil'i ama Kain'i görmeyeceğiz.
Kain'in tutumu çok şeydi. Onun soyu ayrı bir soy. Efendim kadınlara olan davranışlar, evlilik falan yaklaşımı da ters. Sonra Şit doğuyor nihayet ve Şit neydi? Başka bir bağışlamak. Tanrı bana bu çocuğu bağışladı diyor. Yine yine aslında Havva veriyor ismi. Rabbi adıyla çağırmaya başladı. Amin. Kardeşler, eski çeviriyi de okuyarak kapatayım. Ve Adem karısı Havva'yı bildi ve gebe kalıp Kain'i doğurdu. Ve Rabbin yardımı ile bir adam kazandım dedi. Yani işte o adam. Ya bana yardım etti. O adamı verdi. O adam kim? Kurtarıcı olarak düşündü. Ve adam karısı Havva'yı bildi ve gebe kalıp Kain'i doğurdu. Ve Rabbin yardımı ile bir adam kazandım dedi. Ve yine kardeşi Habil'i doğurdu. Ve Habil koyun çobanı oldu. Fakat Kain çiftçi oldu. Ve Kain günler geçtikten sonra toprağın semeresinden Rab'be takdime getirdi. Ve Habil kendisi de sürünün ilk doğanlarından ve yağlarından getirdi. Ve Rab Habil'e ve onun takdimesine baktı. Fakat Kain'e ve onun takdimesine bakmadı. Ve Kain çok öfkelendi ve çehresini astı. Ve Rab Kain'e dedi: Niçin öfkelendin ve niçin çehreni astın? Eğer iyi davranırsan o yükseltilmeyecek mi? Ve eğer iyi davranmazsan günah kapıda pusuya yatmıştır. Ve onun istediği sensin. Fakat sen ona üstün ol. Şimdi günah pusuda yatmış. E, fakat burada kullanılan fiil Hab, e, Kabil'in kardeşi Habil'i öldürürken yani ona böyle atladı, saldırdı gibi bir şey. Böyle bir atraksiyonlu bir fiil kullandı. Yani günah pusuya yattığı zaman sen ölüme atlıyorsun, öldürmeye atlıyorsun. Günah seni pusudan böyle ele geçirirse seni böyle zıplatır günaha. Ve Kain kardeşi Habil'e söyledi. Ve vaki oldu ki kırda oldukları zaman Kain kardeşi Habil'e karşı kalktı ve onu öldürdü. Ve Rab Kain'e dedi, kardeşin Habil nerede? Ve dedi, bilmiyorum, kardeşimin bekçisi miyim ben? Ve dedi, ne yaptın? Kardeşin kanının sesi topraktan bana bağırıyor. Ve şimdi sen toprak tarafından lanet edildin. Ve o toprak ki kardeşin kanını senin elinden almak için ağzını açtı. Toprağı işlediğin zaman artık sana kuvvetini vermeyecektir. Yeryüzünde kaçak ve serseri olacaksın.
Şimdi kardeşler bu egemen olun buyruğu aslında çok önemli bir şey. Yani işte evliliğimde sorun var, karım şöyle yapıyor. Karına egemen ol. İşte efendim hayat böyle, toprağa ekiyoruz böyle oluyor, hayvanlar. Egemen ol. Egemen olmak için ne yapacak? Hikmetli olacaksın. Egemen olmak hepsinin kafasına bir soba, sopa vurmak değil. Ters cevap verip höt höt demek değil. Egemen olmanın yolunu bulacaksın. Akıllı olacaksın. Tanrı'nın sözünü okuyacaksın. Günah işlemeyeceksin. Üzerine lanet getirmeyeceksin. Tanrı'nın bilgeliğini ve hikmetine başvuracaksın. O bilgeliğin ve hikmetin sana akması için, bereketin sana akması için önüne engel olan günah davranışlarını azaltacaksın. İşte bir yürekle günahkarsan bile Tanrı'ya dua edeceksin. Hikmet çok önemli. Yani bilgili davranmak çok önemli. Ben hayatta belki en çok bunun sıkıntısını çektim. Yani saf olma ve iyi niyetli olma. Ben buna iyi niyetli davranıyorum. Buradan iyi niyet gelecek. Yok kardeşim. Geçen kavga oldu. Yani adam ben bana yani bıçak çekti. Yani ben de polise başvurayım bari dedim. Bir daha yapmasın diye. Polise başvurduk. Adam yalancı şahit bulmuş. Üstüne de gittim. Yani tamam o da biraz ceza aldı ama ben gittim bir de dokuz bin lira ceza yatırdım. Niye? Adam yalancı şahit bulmuş. Yani şimdi olsa yani o zaman ne yapayım? Gitmeyeyim yani. O zaten patron şey gibi bir şeydi, mafya. O zaman ona söyleyelim, o sorunumuzu çözsün. Yani hikmetli bir davranış olmadı. Ne oldu? dokuz bin liram gitti boştan yere. İlginç yani bu dünya. Gerçekten dünya arkadaşlar. Yani düşünün üç beş kuşak sonra Tanrı dünyayı komple yok etmeye karar veriyor. Yani dünyaya bakıyor ve Tanrı diyor nadim oldu. Tanrı dünyaya baktı. Belki gözleri buğulandı ve yarattığına pişman oldu. Düşünebiliyor musunuz? Anneniz babanız size baksa ve seni doğuracağıma taş doğursaydım dese. Seni doğurduğuma, seni yaptığıma çok pişman oldum. Bu nasıl bir insan dese üzülmez misiniz? Tanrı insanlara baktı ve nadim oldu, üzüldü. Neden ben bunları yarattım dedi. Ama ilk başta yarattığında çok iyi oldu demişti. Bakmaya doyamadı. Öyle bir izzet ve şeyle baktı ki şabat olsun dedi. Yani böyle bakmalara doyamadı. Ama şimdi yaptığına pişman oldu. Bakar mısınız? Nereden nereye geldi? Yalnız konuşmalar da kötü. Kötü insanın Tanrı'yla ve Tanrı'yla konuşmaları da kötü. En azından biraz kendimi çekeyim falan demiyor yani. Muhtemelen bu Tanrı'yla hissederken Tanrı ona bir yüreğinden çıkanı konuşma duygusu veriyor. O da duygu direkt çıkıyor. Ama ilginç.
Ve Kain Rab'be dedi. Cezam taşınamayacak derecede büyüktür. Bir de böyle bir şey var. Yani acaba şey mi? Tanrım sen bana çok ceza verdin. Çok verdin ya. Be buna kim katlanabilir? Git şurada dolaş, öyle bir şey olur mu? Gitsem öldürürler beni zaten diyor. Yani birazcık <laughs> o da ilginç geldi şimdi bana yani. Tanrı sanki ağır ceza. Tanrı ağır ceza vermiyor. Bak ceza verdi. Ama sana bir de işaret koydu. Yine seni koruyor. Bir, bir sınır çizdi sana. Yani her şey böyle arkadaşlar. Tanrı insana taşıyamayacağı deneme, taşıyamayacağı zorluk vermez. O sıkıntıda da onunla beraberdir yine. Ama insan kendi günahkar davranışlarının sonucunda başına bela ve felaket getiriyor. Ne demişler? Ee, kul bela bulmaz hak yazmayınca. Yani hakkın haberi var. Ama hak da bela yazmaz kul azmayınca. Yani çok azıyorsun, belayı çekiyorsun. O da Tanrı'dan geliyor sana. Ve Kain Rab'be dedi, cezam taşınamayacak derecede büyüktür. İşte bugün toprağı yüzü üzerinden beni kovdun ve senin yüzünden gizli kalacağım ve yeryüzünde kaçak ve serseri olacağım. Ve vaki olacak ki her kim beni bulursa beni öldürecektir. Ve Rab ona dedi. Sanırım bunlar Grekçeden mi çevirdiler bilmiyorum. Muhtemelen Grekçeden çevirdiler. Böyle cümleler V ile sanırım birbirine bağlıyor. Ama bizim bu yeni çeviri özellikle Yahudice yani İbranice, Aramice ve Grekçe bilen çevirmenler tarafından direkt oradan Türkçe'ye çevrildi. O yüzden yeni çevirideki cümleler daha akıcı. Ve Rab ona dedi. Bunun için Kain'i her kim öldürürse ondan yedi kere öç alınacaktır. Ve Rab her kim onu bulursa kendisini vurmasın diye Kain üzerine bir nişane koydu. Ve Kain Rabbin önünden çıktı. Biliyor musunuz arkadaşlar, nişane çok önemli. Yani bizim üzerimizde Mesih'in nişanesi olarak biz Tanrı'nın karşısında duracağız. Ve bu bizi tabii kurtaran bir şey olacak. Ee, bu arada hatırlatın diyeceğim, hatırlatamayacaksınız. Şimdi Habil'in kanı sesleniyordu. Ne diyordu? Adalet, adalet. Ben öldürüm suçsuz yere, bu adam geziyor, adalet istiyordu. Ama Mesih de kanını döktü. İsa Mesih'in kanı ne diyor? Merhamet, merhamet, lütuf. İnsanlara merhamet olsun benim kanım. Lütufum gelsin Tanrım diyor. Bakın ikisi nasıl farklı. Ama tabii ki öldürülen bir insanın adalet istemesi normal. Vahiy kitabında da görüyoruz. Tanrı'ya tanıklık uğruna, şehadet uğruna şehit olanlar Tanrı'dan Ya Rab öcümüzü ne zaman alacaksın diyor. Tanrı da diyor ki Sizin gibi olanların sayısı tamamlanıncaya kadar. Yani bir gün masumun öcü alınacak arkadaşlar. Ama Tanrı bekliyor. Hani o Metuşalay örneğindeki gibi yani o adam ölünce Nuh tufanı gelecek, yargılanacaktı ve Tanrı, o çok en çok yaşayan adamlardan biri oldu. Çünkü Tanrı çok sabırlı, çok sevgi dolu. Ve Rab ona dedi ki, ve Rab ona dedi. Bunun için Kain'i her kim öldürürse ondan yedi kere öç alınacaktır. Ve Rab her kim onu bulursa kendisini vurmasın diye Kain üzerine bir nişane koydu. Ve Kain Rabbin önünden çıktı ve Aden'in çarkında Nod diyarında oturdu. Ve Kain karısını bildi ve gebe kalıp Hanok'u doğurdu. Ve bir şehir bina etti ve şehrin adını oğlunun adına göre Hanok koydu. Ve Hanok'a İrat doğdu ve İrat Mehuyael'in babası oldu. Ve Mehuyael Metuşael'in babası oldu. Ve Metuşael Lamek'in babası oldu. Ve Lamek kendisine iki karı aldı. Birinin adı Ada ve o birinin adı Tsilla idi. Ve Ada Yabal'i doğurdu. Çadırda oturanların ve sürü sahiplerinin atası bu idi. Ve kardeşinin adı Yubal idi. Çenk ve boru çalanların hepsinin atası bu idi. Demek ki bu işleri bunlar başlatmış. Yani bir şeyin atası, demirden silah yapanların atası. Yani o ilk o buldu bunu. İlk o icat etti. İşte efendim çenk ve boru, yani müziğin atası, müziği bulan bu adam. İlk göçebeliği başlatan adam o adam. Bunun atası bu. Ve Tsilla kendisi de Tubal Kain'i doğurdu. Tunç ve demir, bütün keskin aletleri döven bu idi. Ve Tubal Kain'in kız kardeşi Naama idi. Muhtemelen bu Naama ileride biriyle evlenecek. O yüzden Naama'nın adı anılıyor. İstiyorsanız bakarım ama dediğim gibi uzun uzun hazırlanmadım. Yani biraz da dinledim. Yani bazen uzun uzun hazırlayayım derken bir şey üretemiyorsun. Ve Tubal Kain'in kız kardeşi Naama idi. Ve Lemek karılarına dedi. Ey Ada ve Tsilla, sesimi dinleyin. Ey Lamek'in karıları, sözüme kulak verin. Çünkü beni yaraladığı için bir adamı ve beni berelediği için bir genci öldürdüm. Eğer Kain'in yedi kere öcü alınacaksa Lamek'in de yetmiş yedi kere alınacaktır. Ve Adem karısını tekrar bildi ve bir oğul doğurdu ve onun ismini Şit koydu. Sonunda bir çocuk doğdu ve o çocuktan sonra bir gün bir çocuk doğacak. İsa Mesih doğacak. Çünkü Allah Habil yerine başka bir zürriyet verdi. Zira onu Kain öldürdü. Yani Habil'in yerine Şit'i veriyor. Ve Şit'in onun da bir oğlu oldu ve adını Enoş koydu. Rabbin ismini o zaman çağırmaya başladılar. Bizler de Rabbin ismini çağıralım arkadaşlar. Rabbin ismi İsa Mesih'tir. Yahşua Meşiya, yani Rab kurtarıdır. Rab kurtarır.
Kurtarış, övgü ve azamet Tanrı'ya aittir. Hem sıkıntılardan kurtarmak hem ölümden kurtarmak ancak Tanrı'nın yapacağı bir şeydir. Dilerim ki Rabbimiz İsa Mesih güçlü ismiyle her sıkıntımızda bizi duysun, harekete geçsin ve bizimle beraber yürüsün. Rab İsa Mesih'in güçlü ismiyle amin.